Açıkçası ülkemiz sıra dışı bir ülke. Gerçekten çok sıra dışı insanlarız biz. Başka ülkelerde bizim yaşadıklarımızı yaşayan insanlar bu kadar dirayetli olamaz. Yani biz şimdi ülkemizde bunca meseleyle uğraşırken çok ilginç bir görüntü izleteceğiz şimdi sizlere. Bir kesim Türkiye'de bir ekonomik kriz olduğundan, yoksulluk olduğundan, hayat pahalılığından yakınarak bazı yorumlar yapar. Ama memleketin öteki yüzünde 90 bin liralık telefon için sabahın dördünde sıraya giren insanlar vardır.
Mağazalara akın ettiler. Dünyanın önde gelen teknoloji markalarından birinin son çıkan telefonunu almak için saatlerce sıra beklediler.
Abi dün saat 10.30'dan beri bekliyorum.
Gece saat 12'den beri bekliyoruz biz de.
Merakla beklenen son model telefon Türkiye'de satışa çıktı. Fiyatı 90 bin lirayı bulan telefon için geceden sıraya girildi.
Bir heves ettik, alacağız buradan gideceğiz. Sabah 8'e kadar mecbur buradayız. Dedi ki erkenden alalım, ilk bize gelsin telefon.
Telefonların gelişi de film sahnelerini aratmadı. Helikopterle getirilen ürünler çelik çantalarda taşındı. Halatla mağazaya indirildi. Satışa sunulan yeni model cep telefonuna vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Ben ta Batman'dan geliyorum. Bu arkadaş Malatya'dan geliyor. Yani biz geldik, şu an sıradayız. Başka marketten aldık ama işte arkadaşlarımız Sultan Gazi'den gelmiş bak.
Sultan Gazi'den geldim.
Ben Batman'dan geldim. Onlar daha yakın yerden gelmiş.
Biz de gece saat 12'den beri bekliyoruz. Yani çok yoğunluk var. Bu kadar para veriyoruz. Yine de sıra ile bekliyoruz yani.
Tabii bu işlerin başladığı, bu habere geçeceğiz birazdan da, bu işlerin başladığı ilk dönemler, yani cep telefonlarının şöyle daha büyük ve kalın olduğu dönemler. Hani bazılarında böyle anten vardı. Böyle şöyle çekilirdi anten. O dönemler. Daha henüz bilinen birçok marka yok. Yani piyasada böyle bir marka yok. O dönemde Türkiye cep telefonu üretti. Aselsan marka cep telefonu 1919 modeli, ardından 1923 modelini üretti. Şimdi bu iki model de çok üstün özelliklere sahip telefonlardı. Ancak ne olduysa, nasıl olduysa bir el Türkiye'de cep telefonu üretimini durduruverdi. Gençler bilmez. Elinize alıyorsunuz şimdi teknoloji harikası diye bildiğiniz aletleri. Binlerce lirayı gömüyorsunuz. Ondan sonra pıt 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 bütün gün telefonla uğraşıyorsunuz. Ama insan şu haberi dahi izlediğinde Türkiye bunca yarışta varken dünya pazarındaki bu cep telefonu yarışında neden yok? Bunu sorgulamadan edemiyor. Tabii ki bizim yerli markalarımız var. Türkiye'de üretilen telefonlar var. Ama Türkiye'nin malı, yani bir TOGG gibi öne çıkan ya da Bayraktar TB2 gibi savunma alanında öne çıkan ürünlerimiz gibi cep telefonu, tablet, bilgisayar piyasasında da daha öne çıkacak bir ürün üretilemez mi? İnsanlar bir araya gelemez mi? Yine çok ünlü bir Güney Koreli telefon üreticisi şimdi, tabii teknoloji üreticisi, bu işe şöyle başlıyor. Bir tahta alıyor eline, bir tahta ve o tahtayı o şirketin CEO'su masanın üstüne atıyor. Şöyle ses çıksın, ben bunu atayım ses çıksın. Şöyle bir ses çıkıyor. Ve diyor ki bu tahtaya yetecek kadar düğme koyun. Küçük bir tahta tabii o. O zamanın şartlarında kumanda, yani uzaktan kumanda üretecekler. Bir vizyon koyuyor ortaya. O zamanın şartları. Yani uzaktan kumanda diye bir şeyin olmadığı yıllar. İşte cep telefonunda da biz acaba tablette, cep telefonunda, uydu haberleşme sistemlerinde Türkiye'nin gücünü, teknolojisini ortaya koyabileceğimiz, şöyle göz bebeğimiz olan, baktıkça gururlanacağımız hem de daha ucuz olan bir ürünle dünya piyasasında kendimizden söz ettiremez miyiz? Neden olmasın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.